Herkese merhaba arkadaşlar. Seste bir problem var mı acaba? Önce bir ses kontrolü yapalım. Güncel piyasaları şöyle bir değerlendirelim. Bu iş nereye gidiyor diye sormuş Hüseyin. Güncel durumlarımıza bir bakalım. Dolarda ciddi bir yükseliş var. Altında çok ciddi bir yükseliş var. Gümüş tarafında çok ciddi bir yükseliş var. Güncel piyasalarımızı şöyle bir değerlendirelim. Dolarda çok ciddi bir pik hareket oluştu. 13,5 TL seviyelerine doların ulaştığını gördük. Dolar buradan uçar gider mi? Çok mu yükselir? 15, 17, 20 TL mi olur sorularına biraz cevap vermek istiyorum. Esasen hiçbir üründeki hiçbir yükseliş sonsuz değildir. Amerika'da daha önce GameStop hisselerinde bunun örneğini gördük. Ürün düşecek, ürün çökecek, ürün gitti, ürün battı, bitiyor derken tam tersi bir oluşum ortaya çıktı ve ürün 10 dolar seviyelerinden 500 dolar seviyelerine kadar ciddi bir yükseliş yaptığını gördük. Dolar bu dönemde ne yapabilir? Altın bu dönemde ne yapabilir? Bunları değerlendirelim. Ons taraflarında ciddi gevşemeler var. Ons taraflarında benim gevşeme beklentim de vardı. Amerika'da tahvillerden dolayı bir gevşeme beklentim vardı ons taraflarında. Ons taraflarında bu gevşemeler oldu ama dolar tarafı ciddi pik yapmaya devam ediyor. Ons altın tarafında benim beklediğim direnç alanı bölgesinden aşağıya sarktı. 1820'li bölgelerine sarkabileceğini söylemiştim. 1780 desteğine kadar ons altının indiğini gördük. Ons altın bir de yukarı tepki verseydi gram altındaki o ciddi, o büyük yükselişi, o büyük atağı görecektik. Yani dolarda zaten bugün %15, %16 gibi bir yükseliş oldu ama ons altın tarafı o desteği vermedi. Vermemesine rağmen altının gram tarafında 765'li, 767'li seviyeleri gördük bugün. Şimdi doların güncel görünümünde GameStop hissesinden verdiğim örnekte şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dolar kesinlikle buradan uçacak, buradan 17'ye 20'ye gidecek gibi bir düşünceyle gidip 13 TL, 13,5 TL'den dolar almanın akıl kârı bir iş olmadığını söylemek isterim. Yani yatırım yapan, kendini yatırımcı olarak tanımlayan herkesin yapacağı iş kademeli olarak değerlendirilebilir seviyeleri kovalamak olmalı. Değerlendirilen bütün ürünlerde. Bu dolar olur, bu altın olur, bu gümüş olur, bu ürün hangisi olursa olsun. Dolarda değerlendirilebilir ya da altında değerlendirilebilir bir seviye var mı derseniz benim gözümde bu noktadan sonra, şu uçtuğu alanlardan sonra yeni giriş yapmak çok büyük risk, çok büyük kumar. Evet, dolar ciddi ciddi gidiyor. Zaten Merkez Bankası faiz adımından geri atmazsa, bir adım geri atmazsa, tam tersi bir stratejiye girişmezse dolarda 17 TL gibi bir hedefim olacağını söylemiştim. Maalesef ki dolar ciddi bir şekilde yükselişine devam ediyor. Ama short squeeze diye bir olay vardır. Bir ürün istediği kadar yükselsin, o üründe kar alanlar ve bir şekilde pozisyonlarını kapatanlar düşüşü tetikler. Hiçbir mantıklı bir neden olmasına gerek yok. Hiçbir şekilde Merkez Bankası faiz artırmasa bile belli bir noktadan sonra kar satışları gelir. Hiç kimse yapmasa bu kar satışını Merkez Bankası bizzat kendisi yapar.
O yüzden yerli yatırımcının yıllardır en büyük kanayan yarasıdır dolarda ciddi şekilde zarar etmek. Doların ve altının bulunduğu bölgelere ulaşabileceğini 10,5 TL gibi ütopik rakamları zaten bir senedir, sene başından beri anlatıyorum. 600-650 TL gram altında hedef dediğimde insanlar dalga geçiyordu, gülüyordu. 300 TL'den, 400 TL'den, hatta 500 TL'den uzunca bir süre kesinlikle buralar alım bölgesidir, kesinlikle buralar fırsat bölgesidir. Bakın bu ürünler uçacak şeklinde fikirlerimi beyan ettim. Şimdi doların güncel görünümünde bulunduğu alan içerisinde doların son değerlendirdiğim, incelediğim grafikte yani burada bir pik hareket oluşmuş durumda ve short squeeze gibi bir durum söz konusu. Yani TL shortlayanlar için short squeeze gibi bir durum söz konusu. Aşağı yönlü bir gevşeme olabilir. Evet, kısa vade için söylüyorum. Kısa vadede aşağı yönlü bir gevşeme olabilir. Olacağı 10,5-11'li seviyeler. Daha da aşağısının çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Maalesef ki daha aşağısının çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yani yeni izleyenler, yeni takip edenler belki derdir ki ya bu adam nasıl 13 diyor, nasıl 15 diyor vesaire diye. Doların yükselişi hiçbir zaman bizi memnun etmedi. Hiçbir zaman doların yükselişiyle bir tatmin olmadık. Çünkü ülkeyi derinden etkileyen bir durum söz konusu oluyor. İnanılmaz bir enflasyonun içerisine girdik ve daha da enflasyonların çok ciddi şekilde artacağını düşünüyorum. Hatta %35, %40'ları enflasyonları kağıt üstünde bile TÜİK'in paylaşacağı kağıt üstünde bile %35, %40 enflasyonları net şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Markette, pazarda, manavda, senin sokakta, dışarıda gördüğün enflasyonun %200, %200 daha bunun üzerine koymasını bekliyorum. Maalesef ki doların mevcutta bulunduğu alanda yapılabilecek tek şey short squeeze alanıdır. Bu alanda, bu bölgede ciddi bir hype oluşmuş durumda global çapta. Global çapta da TL pozisyon açanlar muhakkak var. Bütün dünyanın gözü üzerinde şu anda dünyada en fazla değer kaybeden para birimi durumunda dolar. Ve bulunduğu alan içerisinde gevşeme durumları söz konusu olabilir. Yeni alıcılar dolar daha çok uçacak, dolar daha şöyle olacak, böyle olacak mantığıyla gidip her zaman en tepeden alım yapmaya gayret ederler. Dolarda olsun, altında olsun bu hareketin doğru bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Yatırımcı kafasıyla bu şekilde olmaz. Altının ons tarafında, gümüşün ons tarafında gevşeme beklentilerim vardı kısa vade için. Amerikan tahvilleri konusundan bahsetmiştim en son geçtiğimiz videoda. Ons altında gevşeme oldu. Gümüşün onsunda gevşeme oldu ama gram altın dolar tarafındaki hareket nedeniyle ciddi şekilde tetiklenmeye devam ediyor. Ve zaten bulunduğumuz trend içerisinde bir kaos trendi içerisinde olduğumuzu ve olacağımızı anlatıyorum bu dönemde. Doları salacaklar diyorum. Doların salındığı bu trend içerisinde altında en son 650 TL'nin üstündeki trendde, 650 TL üstündeki günlük kapanışta gram altının zaten tekrar önü açılacak. Yani bir direnç bile yok. Gittiği yere kadar gider mantığında elimdeki ürünleri tutmaya devam edeceğimi söylemiştim. Altındaki görüşüm aynı. 650 TL gram altında hala destek konumunu korumaya devam ediyor. 650 TL'lerden aşağıya gram altında bir gevşeme beklentim yok ama bu bölgeler tekrar görülebilir. Birkaç gün önce paylaştığım videoda 650 TL makul bir alan idi. En azından günlük kapanıştan sonra, bahsettiğim günlük kapanıştan sonra gümüşün gram tarafında da 9,5 seviyesini hedef bandı olarak söylemiştim. 9,5 seviyesi hedef bandı net olarak gerçekleşmiş oldu. Yani %100'ün üzerinde bir kazanç imkanı verdi esasen gümüşün gram tarafında. Ve bu 9,5 bandın üstünde de günlük kapanış geldikten sonra aynı altının gram tarafı gibi üst band alanını hedefleyecektir. Gümüşün de üst band alanı da 11 TL olacak. Çok ciddi, çok ütopik fiyatlamalar olduğunun farkındayım. Çok ciddi yükselişlerden bahsettiğimin de farkındayım. Zaten çok uzun süredir anlattığım bir şey bu. Ve yükselişlerin ben devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü ons taraflarında benim beklediğim o trend dönüşüm hareketleri hala gerçekleşmiş durumda değil. Amerika'dan gelen tahvil haberleri nedeniyle kısa vadede sadece ons taraflarında bir baskı var. O ons taraflarındaki baskının da kalkacağını düşünüyorum. Ons tarafında da altının özellikle bu bölge alanından tekrar yukarıya ciddi bir dönüş, ciddi bir atak yapmasını bekliyorum. Ani bir dönüşle şaşırtmasını bekliyorum en azından. Bu nedenle onsun geri döneceğini düşündüğümden dolayı dolarda gevşemeler olsa dahi gram altın tarafında ciddi bir yatırımcıyı üzme durumu söz konusu olacağını düşünmüyorum. Ama altını tekrar tekrar çiziyorum. Gram altında olsun, gram gümüşte olsun. Ciddi bir pik yaptıktan sonra dünyadaki hiç kimse size hadi bakalım buradan gram altın al diyemez. Ben de diyemem. Eş, dost, akraba kim sorarsa sorsun ben bunu söyleyemem. Çünkü ciddi bir yükseliş yapmış. Biz bu yükselişi zaten değerlendirdik ve beklemeye devam ediyoruz. Gümüşün gram tarafında da aynı şekilde gümüşün ons'tan gelecek o dönüş hareketiyle burada trend kırılımı yaşadıktan sonra bu 24'lü seviyelerin de kırıldığını görüyoruz bu bölgede. Kesinlikle gümüşün gram tarafında, altının gram tarafında fırsat vaat edebilecek hareketi şu anda ons tarafları yapıyor. Alt destek bantlarına gevşiyor. Gevşedikleri alt destek bandında dolarda şöyle bir short squeeze olursa kesinlikle gram altın ve gram gümüşte yeni giriş için böyle ani düşük böyle aşağı atılan piklerde pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. Yeni pozisyon almak isteyenler adına. Maalesef ki son yapılan açıklamalarda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı son açıklamalarda dolar ciddi şekilde destek bulmaya devam etti. Yükseliş anlamında söylüyorum.
Faiz rotası, faiz artırma rotası terk edildi ve faizi özellikle baskılama gayretimiz var. Faizi düşük tutma gayretimiz var. Globalde de tam tersi bir durum söz konusuyken dolar endeksinin de ciddi bir atak yaptığı bir dönemde maalesef kendimize çok ciddi hareketi yaptık, aduket yaptık dolara. Resmen o trend içerisindeyiz. İnanılmaz ötesi bir yükseliş var ve maalesef ki ara trend düşüşleri dışında yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Dolar tarafında bile, evet dolar tarafında bile o gevşeme, o short squeeze hareketleri geldikten sonra kısa bir akümülasyon dönemi yaşadıktan sonra, kısa bir dinlenme yaptıktan sonra yeniden yukarıya hareket etmesini maalesef ve maalesef ki bekliyorum. Umarım dolar yükselmez, umarım hiç dolar yükselmez. Kimseye de dolar alma yönlü bir fikir vermiyorum. Sadece mevcuttaki durumun gidişatını yorumlamaya gayret ediyorum. Bunun da altını tekrar tekrar çizmek isterim esasen. Kripto para tarafında çok sorular var. Ama mevcut bizim güncel durumumuz kadar etkili bir durum değil kripto para piyasasındaki mevcut alanda. Bitcoin'in son değerlendirdiğim alan içerisinde trend alanında 52.000 dolar desteği hala görülmüş değil. 52.000 dolar desteği Bitcoin almak isteyen yatırımcı için değerlendirilebilir fırsat alanı olacağını düşünüyorum. Ya da bu trend alanı yukarıya kırıldıktan sonra bu bölgede bir trend kırılımı geldikten sonra Bitcoin'de değerlendirilebilir alan olacaktır diye söyleyebilirim. Bunun dışında Bitcoin bu hareketi yaparken burada bir gevşeme hareketi trendi söz konusuyken altcoin'lerde neler değerlendirilebilirle alakalı birkaç altcoin paylaşmıştım son dönemde. Son paylaştığım altcoin'lerden biri DYDX'ti. En son trend kırılımını yaptıktan sonra destek alanından bir kuvvet buldu. Değerlendirilebilir bölge için bu bölge olarak söylemiştim ve Bitcoin gevşeme yaparken, Bitcoin yerinde sabit dururken DYDX yukarı yönlü hareketini yapıyor bu alan içerisinde ve burada bir trend kırılımı yaşamak üzere 4 saatlik kapanış henüz gelmedi ama buradan 18.5'lu seviyelere giden bir hareket yapmasını bekliyorum. Değerlendirdiğim ürünlerden biri elbette, anlattığım ürünlerin tamamında kendim de değerlendirmeler yapıyorum. Aynı şekilde S-Fund tarafında en son konuştuğumuz 7.45 desteği makul değerlendirilebilir alandı ve oradan koptu gidiyor. 9.5 üstüne de attı. Bu bölgede 9.5 artık yeni alıcılar için sadece bir fırsat alanı olacaktır ve gerçekten ciddi bir hareket yaptığını söyleyebiliriz. Yani şu bölge içerisinde %35'lik bir %36'lık bir yükseliş yapmış sadece 3-4 günlük bir süreç içerisinde ve devam edeceğine, yoluna devam edeceğini düşünüyorum. S-Fund tarafı ön satışlarla alakalı stake yapma anlamında benim değerlendirdiğim bir token olduğunu söylemek isterim. Atlas projesi var. METAVERSE odaklı projelerden Atlas projesinde En son giriş yapmak isteyenler için 0.15 dolar seviyesinin makul bir alan olduğunu söylemiştim. Daha öncesinde bu destek bandında birkaç gün önce değerlendirme imkanı bulmuştuk. 4 gün önce. Bu bölgeden ben de pozisyon aldım. Aldığım pozisyonları da net şekilde söylüyorum. Ve önündeki direnç alanı 0.197 dolar bandı olmasını bekliyorum. İlk hedef, ilk kar alınabilir. İlk kar alınabilir bölge burasıdır. Hani herkes anlatır. Şuraya gider, buraya gider. Kar alınabilir noktaları da her zaman konuşmak lazım. İç piyasamızda, yerli piyasamızda, yerli mevduat sahiplerinde de aynı şekilde söylüyorum. Kar alınabilir noktaları da göstermemiz lazım. Yani kimsenin en tepeden bir ürünü satma gibi bir olasılığı yok ama kar almak her zaman sizin inisiyatifinizdedir. Kar alanın anası ağlamaz dostlar. Her zaman kar alacaksınız ve gidenin de arkasından ağlamayacaksınız. En azından ciddi yükseliş yapmış ürünlerin tamamında elinde hangi ürünü tutuyorsan tut, hiç fark etmez. En azından 3'te 1 oranda kar almayı bilmek lazım. Gevşemelerde o destek noktalarında yeniden değerlendirebilmek adına. Bloktopia aynı şekilde son dönemde benim desteklerini sıkça anlattığım ürünlerden biri. Bitcoin gevşeme yaparken bile bizim bu konuştuğumuz, son konuştuğumuz ürünlerin çoğunluğu bir şekilde direnmeye devam ediyor. Yükseliş trendlerini zorlamaya devam ediyor. Bloktopya'da 0.091 bölgesini konuşmuştuk. En son buradan koptu geldi ve buradan 0.17, 0.117 bandını yeniden zorlamasını ve yukarı yönünü kırmasını bekliyorum. Elimde ciddi şekilde tuttuğum ürünlerden biri. Sıkı takip edenler iyi biliyor. Yeni takip edenlere de önerimdir. METAVERSE odaklı ürünleri araştırın. Yeni bir dünya, yeni bir dünyaya açılıyoruz ve bu alandaki yeni projelere küçük miktarlarca yatırım yapmanın çok doğru olduğunu düşünüyorum. Her zaman söylediğim gibi bir fidan dikeceksin, büyürse gölgesinde serinleyeceksin. Benim kripto paralarda gelecek anlamında yaptığım en mantıklı yatırım şekli, yatırım modeli bu olduğunu söylemek isterim. Bunun dışında altcoin'lerde son değerlendirdiğim projelerden ilave edebileceğim şu anda bir şey yok. Bitcoin'in trend alanına bağlı bir şekilde pozisyon almanın doğru olduğunu düşünüyorum. Bitcoin bulunduğu alan içerisinde şu anda tutunuyor gibi görünüyor ama burada üst trend alanını kırdıktan sonra yeni bir pozisyon değerlendirmeyi tercih ederim. Yeni bir pozisyon almayı tercih ederim. Ya da 52.000 dolar seviyesine gevşerse eğer bu bölgeden değerlendirme yapmak isterim. Bitcoin'i söylüyorum. Bitcoin özelinde bu destek ya da direnç kırılımında altcoin değerlendirmenin de doğru olacağını düşünüyorum. O yüzden bu trend alanını takip etmeye devam ediyorum. Bir düşen kanal, bir düşen trend içerisinde sürünmeye devam ediyor. Şu an için ilave edebileceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.